Ve herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Fakat arkadaşlar duyuyor musunuz bilmiyorum. Eğer duyuyorsanız ezan sesini, sesten dolayı çok özür diliyorum. Bugün sizlerle birlikte benim birkaç tane keşfettiğim, birkaç tane de zaten oynadığım oyunlar var. Sizlerle birlikte onları oynayacağız. Ben çok hazırım. Eğer siz de siz hazırsanız oyunumuza, yani videomuza geçiyoruz. Ben ilk arkadaşlar Tom Gold Run oyununu tercih ettim. Daha sizlerle birlikte bir sürü ama bir sürü oyunlar oynayacağız arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Mesela e, bir arkadaşımız demiş ki abla güncellemeden haberin yok mu diye bir yorum atmış. Güncellemeden haberim var fakat arkadaşlar ben o videoyu güncellemeden önce çekmiştim. Ve e, daha yeni gönderme fırsatım olmuştu arkadaşlar. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Bilginiz olsun. Burada mavi takım kazandı arkadaşlar. Ama e, kırmızı takım, Allah. Eğer kırmızı takım kaybettiyse hiç önemli değil. Sonuçta önemli olan eğlenmek. Ve az önce düşmek üzereydim. Kendimi son anda kurtardım. Ay, düşmemek için şu an kendime dua ediyorum. Allah'ım düşmeyeyim düşmeyeyim diye. Ay gerçekten bu aralar burada çok iyi değilim. Aynen. Aha. Bu arada arkadaşlar siz de yani benim yaptığım oyunlardan, benim de e, yani yüklediğim oyunlardan sizler de oynayabilirsiniz. Gerçekten ben beş altı tane oyun buldum. Sizlerle birlikte oynayacağız. Fakat her oyundan e, bir tur oynayacağız arkadaşlar. Ama çok güzel oyunlar buldum gerçekten. Bakalım. Bu video çok da uzun olabilir. Çünkü beş altı tane oyun buldum. Ve şu an ölene kadar da oyuna devam edeceğim ve benim ölmem e, çok kolay olmuyor genellikle. O şimdiden söyleyeyim. Durut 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 durut. Arkadaşlar bugün çok komik bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar biz Leo'ya e, füme nereden çıktı? Yaş mama veriyoruz. Ya, e, üç günde işte bazı, bazı hafta sonları cuma veriyoruz. Cuma, cumartesi, pazar bölüyoruz. Bir e, bir Allah ya öldüm. Neyse bir e, bir tane yaş mama arkadaşlar biz üç günde veriyoruz. Sonra kusuyor. Reklam geldi mi? Yok sanırım.
Şey e, veriyoruz. Sonra arkadaşlar aslında mesela cumartesi günüydü dün de arkadaşlar ve ben ona e, yaş mamayı sabah vermiştim. Öğle saatlerimde kendime su içmek için buzdolabımı açtığım anda Leo kapının önünde miyavlamaya başladı arkadaşlar. Ben ona zaten o kadar çok güldüm fakat veremedim. O zaman arkadaşlar videoyu durduruyorum. İkinci oyunumu açıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte Tom Kahraman oynayacağız. Şu an az önce doğum tarihimi girdim ve videoyu başlattım. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte aslında oynamıştık. Fakat şöyle bir şey oldu. Ben cihaz değiştirdim. Cihaz değişti yani çek cihaz değiştirince de böyle oldu. Fakat şu an çok yavaş. Niye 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 çok yavaş. O kadar çok yavaş ki arkadaşlar. Sanırsınız iki bin on dört doğumluyum. Tabii ki de değilim. O kadar da küçük değilim. Yani beş altı yaşında değilim sonuçta. <laughs> Drink. Evet. Allah. Her yere çarptık, döktük, geçtik. İkinci oyunumuz arkadaşlar. Dediğim gibi Tom Kahraman. Şöyle. Bu arada arkadaşlar neyse söylemeyeceğim. Düt. Dört, dört kişi birden öldürdük. Ben bunu çok seviyorum. Atlıyorsun. Bombastik. Bombastik. Hücum. Brink. Brink. Gerçekten oyunda en sevdiğim bu. Allah. Şu an ben şoktayım. Tamam arkadaşlar, bir kere daha oynayacağım. Sonra da düşersem bilmiyorum artık ne olacak. Aa, kutu açacağız. Şimdi bize kutu açtıracak. Ücretsiz yapacak hem de. Nasıl bildim? Çünkü hep oyunlarda öyle olur. yüz elli lira, otuz elmas, beş işte ticket. Yani. Şimdi bir yer alacağız. Bakalım ne alsak, nereye alsak. Angela, seni kurtaracağız. Bu kızın adı da Angela. Ee, kuzenim Ata Kemal sayesinde biliyorum. Hemen inşaat ediyoruz. Şimdi rengi açılacak. Çok güzel. Bakın şuranın. Oh mis gibi. Bakın göstereyim size şöyle. Fırçayı şöyle açalım. Evet. Evet. Tamam. Arkadaşlar ay yanlış. Ya yanlış. Nasıl sileceğiz? Dur. Ha tamam. Arkadaşlar bakın şurası şöyle açıldı. Silelim. Ve evet. Ee, şimdi buradan alalım.
Ben de bunun daha kalem olduğunu yeni öğreniyorum. İşte ekran kaydedicinin e, fırçaların olduğunu biliyorum ama e, baya baya yani ilk defa kullanmadım ama ikinci, üçüncü kere kullandım. Burada donat yeri şey oldu. Parladı. Ağaçlar parladı. Tamam, bitti. Ha yok, bitmemiş. Doğru. Elmaslarımızın hepsini harcadık ve elmaslı olan hiçbir şey kalmadı artık. Evet. Gölü de şey yaptık. E, ışınlandırdık. Parladı. Son kere daha oynuyoruz. Sonra da artık bitiyor. Diğer oyunumuza geçiyoruz. Bu ikinci oyunumuzdu sanırım, aynen. Bulutların üzerinden okus pokus abrakadabra diye süzülüyorduk. Dım. <laughs> Tamam. Çok komik öldürme şeklimiz var. Yani şöyle bir şey alalım. <laughs> Hadi gelin çarpalım bilerek. <laughs> Nasıl bir gülme. Ben e, Mira Mira'yı hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Mira ile çok videolarımız var. E, hele Duru, e, Duru Pehlivan'da arkadaşlar. Orada e, Mira ve annem, ama şu an ikisini de merhaba diyorum. İkisi de cadı gibi gülüyor. Hele Mira, Mira'ya aa diyorum. Kız ha ha diye böyle cadı gibi gülüyor. Çok komik bence. Böyle arkadaşlar vardır ya, ha ha gibi böyle bir cadıların bir gülme tarzı vardır. İkisi de aynı. Sanırsınız e, Mira'nın annesi annem. Heh, öyle. Çok benziyorlar. O konuda gülme şekilleri. Allah ya, ben buraya düşme ihtimalim çok yüksek. Evet, yüksek puan. Az önce bu zamanlarda ölmüşüm demek ki. Şu an oyunda biraz sarsıyor. Beni de şey yapıyor, streslendiriyor şu anda. Drink, hücum, hücum. Şöyle ve oh, beş tane birden sanırım. Ama ben gerçekten oyundaki en sevdiğim şey şu. Böyle kırmızı bir şeyler çıkıp pıçık yapıyor. Evet, şöyle üç, dört, beş, altı. altı şey birden öldürdük. Şu anda otuz, otuz yedi, otuz sekiz kişiyi öldürdük. otuz dokuz, kırk olmuyor. Nasıl dedim ama kırk olmuyor dedim, çarptım. Saniyelerle oldu. Evet, reklam geliyor, durduruyorum. Reklam değilmiş arkadaşlar, anketmiş. O zaman arkadaşlar bence vakit kaybetmeden üçüncü oyunumuza geçelim.
Evet arkadaşlar, üçüncü oyunumuzda Crazy Year. Evet arkadaşlar, az önce annem geldi. Crazy ee, Sugar Sugar bir şey yazıyor artık. Neyse, anlamadım. Şimdi buradaki bıçaklarla o şeyleri, meyveleri kesiyoruz. Fakat aa, öldüm. Ya no thanks. Evet. Bunun en iyi yanı arkadaşlar reklam çıkmaması. Çok seviyorum reklam çıkmadığı için. Evet. Aa ya, bu kadar beceriksiz olamaz bir insan. Tamam, bir daha. Hadi. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, bazen böyle çok zor turlar geliyor. Ben bu turlarda çok ilerledim artık. Yani gördüğünüz gibi onuncu level'dan onuncu level'ı geçtim. onuncu level'dan fazlayım. Evet, daha fazlayım. Orada on yazıyor ama değil. Gerçek level <laughs> değil. Evet arkadaşlar, az önce babam oh oh dediyse pardon, duydu, duyulduysa aa geçtim. Çok mutluyum. Şu anda kaybetmemem gerekiyor. Yes, kazandım. Aha, tü, tur çıkardı. Evet, tamam, hadi, evet, içeceğimiz hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reklam çıktı, o yüzden durdurdum. Hayır, Crazy Level, şu Crazy Level, Crazy Level çok eğlenceli arkadaşlar. Sürekli şu şeye basacağız. Ee, neydi o, kesiciye basacağız. Çünkü sürekli meyveler gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi karpuzlu armutu keseceğiz. Şu an sadece karpuz ka ka karpuz evet. Şimdi karpuz bitti. Şimdi ve kaybettim. Ya bu kadar olmaz o kadar ya. Of, baştan başlatmayacaksın deme beni ya. Evet, o da değişikliği yapıyorum. Aynen. Ya çıldıracağım artık. Yapacağım, inat ettim ya, yapacağım, inat ettim. Değil mi oğlum? Burada da oğlum var. Gel buraya. Uf. Evet, bitti. Şimdi tekrardan bakalım. Şimdi limon ve elmayı kesiyoruz. Şöyle, evet, yaptık. Şimdi armut ve çileği kesiyoruz. Tamam, ben kendimi artık şu anda e, dünyada e, ilk defa beceriksiz görüyorsanız ilk defa sanırım bu kadar beceriksiz bir insanla karşı karşıyasınız. Çünkü çok beceriksizim şu an, kendime kızıyorum. Ya yapacağım seni. Karpuz. Evet, bunu geçtik. Şimdi bir tane daha hadi. Evet, bunu da geçtik. Üçüncüdeyiz. Evet, bunu da geçtik. Ha, şimdi biraz zor işimiz. Tamam arkadaşlar, çok şeyim ya. Evet, buradaki level doğruymuş arkadaşlar. Ben şu anda on birinci level yapıyorum. Düşünün. bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil, altı değil, yedi değil, sekiz değil, dokuz değil, on değil.
Tamam. Kendime şu an kızacak mıyım? Ne yapacağım anlamadım. Oyuna mı kızacağım, kendime mi kızacağım acaba? Tamam, ben bunu geçeceğim ya, inat ettim. Arkadaşlar son kere daha deniyorum. Eğer bu da olmazsa artık yapacak bir şey yok. Vaktimiz kısıtlı. O yüzden dördüncü, dördüncü oyunumuza geçeceğim son kere daha denedikten sonra. Olmuyor çünkü gıcık oldum. Tamam, evet. Arkadaşlar videoyu durduruyorum ve dördüncü oyunumuza geçiyoruz. Dudududum. Evet arkadaşlar. Şu anda şeye geçtik. Yeni dördüncü oyunumuza geçtik. Fakat hareket etmek zor. Evet. Oldu. Ne oluyor? İyi. Evet arkadaşlar yine hayır. Ya. Ya. Çok tamam, kaybettim. Evet, kaybettim arkadaşlar. Son kere daha. Sonda arkadaşlar beşinci. Hayır, hayır, hayır. Ya ama çok zor. Şöyle yeni eteği de alalım. Yeni ayakkabıları alalım. Ve yine kaybettim. Evet arkadaşlar, bence vakit kaybetmeden beşinci oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, beşinci oyunumuzu bu. Catwalk Beauty. Hadi arkadaşlar oynayacağız şu anda. Loading diyor ve yüklendi. Smile. Evet. Tap start. Snow. Okay. Bu tabii ki de. Ne? Snow diyor. Görmüyor sanırım. Bu. Tabii ki de. Kış diyor. Snow diyor. Bu. Bence bu. Kız bildiğin yazlık yani. Bu. Evet. Bakalım şimdi kim kazanıyor. Puanlar açıklanıyor. O kıza kaç verildi? Ee, on dört verildi o kıza. Bize kaç veriliyor? on yedi veriliyor. Biz kazandık. Heh, süper oldu. <laughs> Kız çok komik dans ediyor. Skip.
Evet arkadaşlar, son kere de oynayacağız. Sonra da arkadaşlar altıncı oyunumuza geçeceğiz. Fakat kel. Şu an şu an ben yazıyı görmedim. Rastgele giyiniyorum. Yani şu an bana büyük ihtimalle düşük bir puan verilecek. Şunu alayım hemen. Kız ne yaparsa ben de onu yapacağım. Çünkü bilmiyorum. Oh. Dur şu an beni şey yapıyor. Ve kaybettim. Hmm, ağlamak istiyorum. Bir bir bir. Saç. Öldüm. Heh. O zaman arkadaşlar vakit kaybetmeden altıncı oyunumuza, yani sonuncu oyunumuza geçiyoruz. Dı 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 dım. Evet arkadaşlar, sonuncu da olarak Body Race oynayacağız. Çok kiloluyuz. Spor yapmamız. Oh, çok tombikleştik. Şunları hafifleyelim. Kaldır kaldır kaldır. Son olarak da şu brokoliyi de yiyelim. yirmi kiloyuz. Çok iyi. Çok çok iyi. De teşekkürler. Evet arkadaşlar, son kere daha oynayacağız. Sonra da artık videomuzun sonuna geleceğiz. Ya çok büyük bir şey yiyeceğiz. Evet hadi hemen hafifleyelim. Evet hadi. Hayır. Çok kilolu bir şey yiyeceğiz. Ama çok da büyük bir şey yiyeceğiz. Evet. Bunu ye. Evet bence güzeliz. İdealiz. Normaliz. Yani altmış kiloya yaklaşız. Olmadık mı? Olduk, tamam. Son kere daha. Söz veriyorum, son kere daha. Ve reklam geldi. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Şimdi son kere. Çok dost biz. Hı. Şunu yiyelim. Of, götürdük. Biraz şunlar. Şu. Bir tane domates, domates. Bakalım. Olmadık, yine kaybettik. Ya ben bunu geçmek istiyorum. Geçmeden olmaz. Geçeceğim. Bilmiyorum, bir bakacağım. Şunu bir yüz yapalım arkadaşlar. Evet.
Biraz şişko yaptık. seksen beş kilo diye. Şimdi kırk beş. Şöyle ince olacağız. Evet. Ve bitti. Nothing. Evet, bir kere daha oynayacağız çünkü bu oyun olmadı arkadaşlar. Evet, artık gerçekten son kere. Şöyle. Aa, çok kiloluyuz. Evet, çok güzeliz. Bakalım. altmış kiloyuz. İyi. Oh, süper. Evet. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza hala ama hala abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Diğerki videomuza kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.